Video üretiminde kullanabileceğiniz beş yapay zeka aracına gelin birlikte göz atalım. Geçtiğimiz günlerin en dikkat çeken gelişmelerinden biri Google'ın yeni yapay zeka modeli Veo üç oldu. Bu model sadece video üretmekle kalmıyor, aynı zamanda ses efektleri, arka plan sesleri ve karakter diyaloglarını da eş zamanlı olarak oluşturabiliyor. Veo üç, Türkiye'nin de dahil olduğu yetmişten fazla ülkede kullanıma açıldı. Google bununla da yetinmedi ve Flow isimli yeni film yapım aracını tanıttı. Flow, video için Veo, görseller için Imagen, metinler içinse Gemini modellerini entegre ederek uçtan uca bir yapay zeka destekli film yapım süreci sunuyor. Bu alanda öne çıkan bir diğer oyuncu ise Kling. Son sürümleri olan Kling iki nokta sıfır Master ve Colors iki nokta sıfır ile dikkat çeken platform, metinden videoya, görselden videoya ya da sadece metinle çok katmanlı video kurguları oluşturmanıza imkan tanıyor. İçerik üzerinde daha fazla kontrol isteyenler için oldukça iddialı. Yapay zeka dünyasında sıkça adını duyduğumuz OpenAI'nin Sora aracına da şans vermeniz mümkün. Sora, Storyboard, Recut, Remix, harmanlama, stil ön ayarları ve döngü gibi detaylı düzenleme araçları sunuyor. Sora'nın yaratıcı potansiyeline dair daha fazlası için daha önce hazırladığımız videoya da göz atabilirsiniz. Geçtiğimiz haftalarda Gen dört modeliyle karşımıza çıkan Runway, birden fazla sahnede tutarlılığı koruyabilen bir video üretim deneyimi vaat ediyor. Tek bir referans görsel üzerinden tüm çekimler boyunca aynı karakter ve nesneleri yeniden yaratabilmesi özellikle dikkat çekici. Son olarak içerik oluşturucular için tasarlanmış Hydro Studio'dan bahsedelim. Platform, görsel, video ve ses üretimini bir araya getirerek kapsamlı bir içerik üretim alanı sunuyor. Character üç modelini Veo iki, Kling bir nokta altı ve Minimax gibi araçlarla entegre ederek kullanıcılara jest, duygu ve sesli senaryo özellikleriyle zenginleştirilmiş karakterler oluşturma imkanı tanıyor. Siz bu ürünlerden hangilerini tercih edersiniz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.